Kendinizi öncü bir şirket olarak tanımlamak kolaydır. Daha zor olansa bunu başarmaktır. Öncü olmak, attığınız her adımda üretim verimliliğini arttırmaktır. Yüksek doku kalitesini rekabetçi fiyatlarla sunmaktır. Standartları belirleyen son teknoloji üretim makinelerini tercih etmektir. Türkiye'nin günlük üretim kapasitesi en yüksek ve en geniş temizlik kağıdı makinesini sektöre kazandırmaktır. Farklı gramajlarda 600'den fazla ürün çeşidiyle kağıt dönüştürücüleri için yarı ürün bobin üretebilmektir. El değmeden son ürün üretimi yapan konverting hatlarını kurarak Türkiye'de bir ilke imza atmaktır. Geliştirdiğiniz esnek çözümlerin yanında gelecek nesilleri düşünerek hareket etmek ve sürdürülebilir büyüme modelleri ortaya koymaktır. Karbon salınımını en aza indirmek için sıfır atık üretimi desteklemektir. Dayking sistemi ile entegre çalışan arıtma tesisi ve geri dönüşüm tesisine sahip olmak demektir. İşte bu yüzden biz, lojistik avantajlara sahip lokasyonlarda yer alan, uluslararası sertifikasyonlara sahip tesislerimiz, her geçen gün büyüyen 600 kişilik profesyonel ekibimiz, yıllık 140 bin ton yarı ürün ve yıllık 18 milyon koli son ürün hacmimizle 5 kıtada 60'tan fazla ülkeye ihracat yapan Türkiye'nin öncü temizlik kağıdı üreticisi Esselis.